Borderline ve bipolar birbirlerine çok benzetilen iki farklı psikolojik durum. Bu videoda kısaca aralarındaki belirgin farklardan bahsedeceğim. Öncelikle borderline bir kişilik bozukluğudur. Fakat bipolar bozukluk epizodik bir durumdur. Bunun ne anlama geldiğini videonun ilerleyen kısımlarında daha net bir şekilde anlamış olacaksın. Bipolar kelimesi iki kutbu ifade ediyor. Kişinin ruhsal durumunu bir uçtan öteki uca olağan dışı değişimde ifade eden bir durum aslında. Bu değişimde ucun bir tarafında depresif dönem, diğer tarafında manik dönem vardır. Tabi bipolar bozuklukta bazen yıllar boyu iki atakta gözlemlenmeyebiliyor. Kişi mani döneminde aşırı enerjik, konuşkan ve kendini güçlü hissedebiliyor. Kontrolsüz bir şekilde para harcayabiliyor. Hayatında hiç yemediği kadar yemek yiyebiliyor. Cinsel istekte bir artış olabiliyor ve kişi bu dönemde üç dört saat uyusa bile dinç uyanabiliyor. Bu döneme sahte mutluluk dönemi diyebiliriz aslında. Kişi ne kadar çok mutlu gözükse de mani döneminin sağlıksız getirileri çok yoğun olabiliyor. Daha sonra genellikle bu dönemi çok uzun süren bir depresif epizot takip ediyor. Manik dönemdeki hislere zıt olarak içe kapanma, ümitsizlik, karamsarlık gibi depresyon belirtileri çok yoğun olarak görülüyor. Mani dönemleri ortalama iki üç ay sürebiliyorken depresif dönemler altı aydan fazla sürebiliyor. Tabi bu dönemler kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Buna ek olarak hipomani, yani maniye göre biraz daha hafif seyreden dönemler ve karma epizotlar da görülebiliyor. Şimdi gelelim borderline'a. Borderline dediğimiz durum başta söylediğim gibi bir kişilik bozukluğudur. Yani artık bu bir karakter, bir örüntü haline almıştır. Her iki psikolojik durumda da ciddi duygu değişimleri görülür. Ama buradaki net fark, borderline'da kişi duygu değişimlerini çok ani yaşar. Yani burada kişi bir saat önce aşırı mutluyken bir saat sonra en diplerde hissedebilir. Fakat bipolar bozuklukta uzun süreli depresif ve mani dönemleri gözüküyor. Duygu durum açısından en belirgin fark da bu açıkçası. Yani duygu durum değişiklikleri arasındaki zaman borderline'daki gibi kısa süreli değil, uzun süreli oluyor. Diğer ayırıcı önemli bir nokta da bipolar bozukluğun yatıştığı dönemler olabiliyor. Fakat borderline kişilik bozukluğunda bu bir kişilik örüntüsü haline geldiği için çözümlenmediği sürece bireyin hayat seyri bu şekilde oluyor. Borderline örüntüye şöyle bir genel olarak baktığımızda bu kişiler duygularını sürekli uç noktalarda yaşayan kişiler oluyor. Borderline yapılanmanın ilişkilerinde sıklıkla tutarsızlıklar olur. Birini bir gün vezir yapabilirken diğer gün piyon yapabilirler. Romantik ilişkilerde çoğunlukla hayali bir terk edilme düşünceleri vardır. Olası terk edilme ihtimalinden ciddi derecede korkarlar. Bu yüzden terk edilme ihtimalinin gerçekleşmemesi için karşı tarafa yoğun bir bağımlılık gösterirler. Sık sık kimlik karmaşası ve öfke patlamaları yaşayabilirler. Bu örüntüde intihar ve kendine zarar verme davranışları görülebilir. Bipolar bozuklukta ise borderline'da olduğu kadar intihar davranışları gözlemlenmemektedir. Borderline yapılanmada bipoların mani döneminde olduğu gibi benzer dürtüsel davranışlar görülür. Kumar, kontrolsüz ilişkiye girme gibi. Bu durum kendini kısır döngü gibi tekrarlar. Mani dönemi gibi belirli periyodik zamanlarda denk gelmez. Ve borderline yapılanmada tüm bunlara ek, kişi genelde kendini boşlukta hissediyorum gibi tanımlar. Bipolar ve borderline arasındaki temel farklardan biri daha, bipolar bozuklukta genetik faktörler çok daha ön plandadır. Çevresel etmenler bipolardaki bu genetik geçişin tetikleyicisi olmaktadır. Borderline yapılanmada ise çevresel etmenler daha ön plandadır. Borderline vakaların çoğunda çocukluk yaşantısında ihmal ve istismar davranışları gözlenir. Dolayısıyla bunun ayrımında kişinin geçmiş yaşantısı mutlaka göz önünde bulundurulmalıdır. Son olarak tedavi sürecinde bipolar bozuklukta ilaç tedavisi daha ön plandayken borderline kişilik bozukluğunda psikoterapi daha öncelikli olmakta. Evet, bugün bipolar bozukluk ve borderline kişilik yapılanmasına değindim. Benzer içerikleri daha yakından takip etmek istiyorsan kanala abone olabilirsin. Videoyu beğenip fikrini yorumlarda belirtirsen de kanala destek sağlamış olursun. Dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.